Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve mankenler kraliçesi Sibel Turnagöl'ün Nazan Şoray'la aldatan Kerem Alışık'ın Ebru Gündeşli ihanet çıkmazı diyoruz. İhanet, kıskançlık ve yeniden doğan ilişkiler ve yıllar süren sessiz bir intikam. Türk magazin tarihinin en çok konuşulan olaylarından biri doksanlı yılların başında yaşandı. Başrollerde dönemin gözde ismi Sibel Turnagöl, usta oyuncu Kerem Alışık, eski sevgilisi Nazan Şoray ve Fırtınalar dizisinin yıldızı Ebru Gündeş vardı. Yaşanan yalnızca bir boşanma değil, aynı zamanda yıllara yayılan bir hesaplaşmaydı. Peki o döneme damga vuran ve son dakika magazin haberi olarak manşetlere düşen olayda neler yaşanmıştı? Detaylara birlikte bakalım. bin dokuz yüz doksan iki yılında magazin dünyası adeta çalkalandı. Türkiye'nin örnek çift olarak tanıdığı Kerem Alışık ve Sibel Turnagöl'ün dört yıllık evliliği bir ihanet iddiasıyla sarsıldı. Onlar Türkiye'nin en tanınan soyadlarını taşıyordu. Kerem Alışık, Sadri Alışık'ın oğlu olarak sahneye adımını atarken Sibel Turnagöl güzelliği ve duruşuyla doksanların ekranlarını dolduruyordu. Bu çift bir zamanlar herkesin örnek ilişki olarak gösterdiği bir evlilik yaşıyordu ta ki aralarına Nazan Şoray girene kadar. Sibel Turnagöl ve Kerem Alışık bin dokuz yüz seksen sekiz yılında büyük bir aşkla evlenmişti. Magazin basınına verdikleri her poz uyumlu çift imajını kanıtlar nitelikteydi. Ancak bin dokuz yüz doksan ikide bazı magazin köşelerine düşen kareler ortalığı karıştırdı. Kerem Alışık'ın Nazan Şoray'ın evine sık sık girip çıktığı iddiaları gündeme bomba gibi düştü. İddialar sadece basında değil, evin içinde de büyük bir krize neden oldu. O dönem Sibel Turnagöl'ün yaşadığı kırgınlık ve öfke kameralar arkasında sessiz bir şekilde büyüdü. Güzelliğiyle dikkat çeken manken ve oyuncu Sibel Turnagöl, Kerem Alışık'la evliliğinde bir şeylerin ters gittiğini hissetmeye başlamıştı ancak elinde bir kanıt da yoktu ta ki o geceye kadar. Dedikodulara göre Kerem Alışık eski sevgilisi Nazan Şoray'ın evine gizlice gidip geliyordu. Magazin muhabirleri Bebek'teki evin önünde günlerce pusu kurdu ve sonunda Kerem Alışık'ın gece yarısı Nazan Şoray'ın evine girişini görüntülemeyi başardı. O dönem yuva yıkmakla suçlanan Şoray ise hafızalarda aşkımız fiziki olarak bitse de gönlümde hep Kerem ile yaşadım sözleriyle kaldı. O kareler elbette gündeme bomba gibi düştü ancak gazeteci Salih Keçeci'nin anlattıkları olayın perde arkasını da daha da dramatik hale getirdi. İddiaya göre Kerem Alışık görüntülerin çekildi. Ertesi gün gazeteci Salih Keçeci'yi gidip Ben evliyim, eşeklik ettim, bu haberi yayınlama ne olur diye yalvardı. Lütfen rica ediyorum dedi. Ben de peki al bu resimleri evine dön, mutlu ol. Ben başka bir haber bulurum dedim. Keçeci görüntüleri vermedi ama bir ters yapmak istedi ve aynı gece yeniden eve muhabir gönderdi. Alışık ikinci kez Şoray'ın evinde görüntülenince haber patladı. Sibel Turnagöl'ün artık gözünü açacak bir kanıtı vardı. Boşanma davası açtı. Bu ilişki resmen son buldu ama olayların etkisi uzun yıllar sürdü. Boşanmanın ardından geçen üç yıl içinde Kerem Alışık bu kez Fırtınalar dizisindeki partneri Ebru Gündeş'le aşk yaşamaya başladı. İlişkileri dizideki gibi bir hayli çalkantılıydı. Gündeş'in kıskançlık krizleri ve Kerem'in hala eski eşiyle görüştüğü söylentileri ortamı bir hayli geriyordu. Kırılma noktası Kerem Alışık'ın babası Sadri Alışık'ın anma törenine Ebru yerine eski eşi Sibel Turnagöl'ü ve oğluyla katılmasıydı. Gündeş bu durumu kaldıramadı ve birçok ünlü ismin karıştığı yılan hikayesine dönen bu olaya son darbe tahmin edersiniz ki mankenler kraliçesi Sibel Turnagöl'den geldi. Sibel Turnagöl basına yaptığı bir açıklamada şu ifadeleri kullandı. Oğlumuz yeniden evlenmemizi istiyor. dört yıllık ayrılığımızda ikimiz de başka biriyle evlenme, evlenmedik. Ee, Kerem ya, ya da ben başka bir evlilik yapamayız dedi. Bu açıklama sonrası Ebru Gündeş ve Kerem Alışık'ın ilişkisi sona erdi. Magazin kulisleri bu hamleyi sessiz ama acı bir intikam olarak değerlendirdi. Sibel Turnagöl ne yüksek sesle konuştu ne de öfkesini medya önünde haykırdı ama attığı stratejik adımlarla bir zamanlar uğruna gözyaşı döktüğü adamın ilişkilerini sarsmayı başardı. Bazılarına göre bu gururunu kurtarmanın yollarından biriydi. Bazılarına göre ise en iyi intikam susarak verilen idi ve biz de size soruyoruz. Bu durumda siz nasıl yorum yapardınız? Hoşça kalın, sağlıkla kalın.